Jet taşını vurdun, arabada altın çıktı. Altın gibi araba diyorum, kimse inanmıyor.
Kaynağı yapmışlar.
Al madeni bulduk. Gördü altın. Ne oldu?
Sarı
İnanmıyordum, bu külüstürü niye getirdim buraya diye. Ben diyorum ki bu araba altın diyorum. Yok diyor, altın diyor. Ah ne bu? Altın. Şurayı bir şöyle temizletelim dedik. Arabadan bir ton toprak çıktı. Ben anlamadım ki. Şuna bak ya. Maden ocağı gibi ya. Daha da akıyor. Aa, arabaya bak la. Bunu ne yapmış adam ya? Bunu 30 yıl önceki ayakkabısının tozu var burada. Yukarıdan mı girmiş acaba? Kazıdıkça geliyor. Araba 500 kilo hafifledi ha. Araçların kapı altının eteklerinin çürümemesi için yılda bir de olsun şöyle altına eğilin. Delikleri bir açın, su kalmasın. Burası su kanalı arkadaşlar.